Evet Merve Hanım, gözünüze ilk ne çarptı bu odada?
İlk gözüme çarpan bu boy aynası oldu açıkçası. Çünkü gardırobuna sabit bir aynası var. Artı e, makyaj aynası var arka tarafta. Dolayısıyla bu üç tane ayna bir yatak odası için çok fazla yani. Bunu direkt ayırmak istiyorum. Burada bir ufak bir dolabı var.
yirmi dakikanız olduğunu hatırlatmak isterim.
Tamam, hemen hızlanıyorum. Parfümleri var. Ee, saç bakım kremleri zannediyorum. Tokası, tarağı, çok tarağı var. Bence üç tane fırçaya gerek yok yani. Hani bir tanesi ideal diyor. Hani bir ince bir fırça normal. Bu fazla. İki tane deodorantı var. Kolonya. Yani bunlar hep kokulu ürünleri şöyle ayıracağım. Hmm, saç bakım yağı yine.
Reyhan Hanım bakımına özen gösteriyor.
Bakımına bayağı özen gösteriyor Reyhan Hanım sanırım ama zaten bir tane bakım yağı var. O yüzden diğeri fazla. Allah, çok kremi var yani, çok krem kullanıyor. <laughs> Bu da el kremi, bakım kremi, bakım kremi, el kremi. Yani hadi bir tanesini bırakıyorum ama diğerleri fazla. Biri bitmeden bir tane daha almış. Hatta üzerine bir tane daha almış. Dolayısıyla bunlar çok fazla. Açılmamış bir parfüm var. Ekstra. Çünkü zaten kokuya da önem veriyor belli ki. Bu da yine bir krem fazla kutu içinde. Şu tokaları çıkarmıştım ama aynı tarzda mesela iki tane toka var. Maşalı tokayı çok kullanıyor belli ki. Yani günlük kullanacağı zaten hani üç beş tokası olsa maksimum. Çocuk odası değil burası. Çocuğunun eşyaları ya da tokaları olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bunları da fazla buluyorum. Hatta üç tane varmış. Şurada bir sepeti daha var. Kullanmadığı belli. O yüzden kenara kaldırıyorum hemen. Aksesuarı çok seviyorum demişti. Oldukça takısı var. Ee, kullandığı için onlara bir şey diyemiyorum. Aşağı kata geldiğimde oldukça fazla göz kalemi, göz farı. Aynı tonda bir dünya zaten göz kalemi var. Makyaj yapmayı da çok sevdiğini belirtmişti ama yani bu kadar göz kalemi de bilmiyorum yani bence çok fazla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş tane göz kalemi var. Yani çok fazla. Allığı var. Aynı. Aynı ton bir tane daha var. Aynısından. Ne gerek var? Bunu bitirdik.
Hızlanmalısınız.
Hızlanacağım hemen. Baza altına geçeceğim. Burada bir yorgan, iki, iki yorgan, bir battaniye, iki tane de yastık var. Yani çok değil. Zaten gelene gidene de olsa normal.
Umduğunuz gibi çıkmadı galiba.
Umduğum gibi çıkmadı. Biraz moralim bozuldu o yüzden. <laughs> Şu tarafa geçeyim. Şu o patikler, yelekler.
Çeyiz eşyalarını mı buldunuz?
Çeyiz eşyalarını bulduk vallahi. Bir, iki, üç patik. Yani normal, hani üç patik bence ideal. Hatta dört. Yani gelene gide kışın soğuk mudur bilmiyorum tabii burası. Havluları çok var. Hiç kullanıldığını düşünmüyorum açıkçası. Şöyle bir saymak istiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Yani yine fazla havlu var yani.
Herhalde kullanılmamışlar.
Kullanılmamış ki kullanmaya da kıyamaz herhalde yani. Çünkü çok işlemeli, makineye girmez, hani elde yıkaması gerekecek diye düşünüyorum. Çünkü çok süslü. yedi, hatta hadi bir tanesini bırakayım. Bir misafir havlusu olarak kullanacak olsa bile ki günlük değil bunlar. Yani bunlar fazla olduğunu düşünüyorum. Bunları da şöyle ayırmak istiyorum fazlalıkları. Burada bir tuvaleti var. Abiye elbisesi var.
Baza altındaysa sizce kullanılıyor mudur?
Bu kına elbisesi olabilir. Sormak için alıyorum. E, muhtemelen temizlemeye verilmiş ve alınmış. Bir daha giyildi mi giyilmedi mi bilmiyoruz. O yüzden alacağım, koyacağım. Çünkü giyili olsa abiye olarak muhtemelen gardırobunda olurdu. Kutu içinde takım görüyorum. Hiç daha kullanıldığını düşünmediğim nevresim takımı. Hiç kullanılmamış, açılmamış bile, bozulmamış yani hani fazla. Bir tane daha var. Bu da hiç kullanılmamış. Hatta rutubetlenmiş bile diyebilirim yani, birazcık şeyleri var. Çeyizler gün yüzüne çıktı Allah. Fazla. Ha, buradan bir tane daha yorgan çıktı. Üç yorgan, bir battaniye var. Normal. Geleni gideni olabilir. Bunu makul karşılıyorum.
İsterseniz hemen gardıroba geçelim.
Buraya atlamıştım. Buraya bakmadım. Elbiselerin olduğu bölme zannediyorum burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane elbisesi var. Yani bakıldığında on iki tane elbise, devamlı elbise giyen bir hanımefendi için normal. Ama hep aynı tarzda ve aynı desende olması zaten biraz bana şey geldi. Hani bir tane uzunu bir tane kısası olması ya ideal olabilir. Bence bir tanesi fazla, bir uzun bir kısa yeterli diye düşünüyorum. O yüzden şöyle şunları koyayım. Yine bir siyah daha çıktı. Ama bu farklı, hani kumaşı biraz daha farklı. Askılı olduğu için bunu bırakıyorum. Ama buna benzer bir tane bordosu daha var. Bunu alacağım. Hemen makyaj malzemelerini incelemeye geçiyorum. Bu tarafı herhalde eşinin parfümleri, o yüzden ellemiyorum onu. Şuna hemen bakacağım. Oh oh maşallah, yine bir makyaj temizleme. Zaten makyaj temizlemesi vardı, bu fazla. Orada bırakmıştım çünkü. Hemen şöyle koyuyorum. Bakım yağları aynısından iki tane almış. Ne gerek var? Rujlara şöyle bir bakıyorum. Of. Zaten rujları vardı diğer dolabında baktım. Bunların hepsi fazla. üç, iki, beş tane burada. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Herhalde yağ, bakım yağı çok fazla. Yani her yerden bakım yağı çıkıyor. Bunlar da bakım, yüz bakımları, şey bakımları. Yani bunlar da çok fazla. Zaten bakım yağları varken böyle maskelere bilmiyorum. Gereksiz bence para verilmiş. Yine bir bakım şeyi. Yine bir el kremi fazla. Üç tane daha ruj çıktı. Bunları günlük olarak kullandığını varsayarsak ben üç tanesini burada bırakıyorum. Hadi yine. Yine bir fırça daha çıktı. Burada aynalı fırça kullanılıyor ama zaten iki tane ben fazladan fırça bırakmıştım. Bu da çok fazla. Bunu da ayırıyorum. Bir, iki, üç, dört tane parfümü var burada. İki tanesini kullansa, dönüşümlü olarak hani farklı koku sıkmak istese yine iki tanesi fazla geliyor bana yani. O yüzden bu iki tanesini de alıyorum buradan.
Hoppa, patikler. Bir dünya patik çıktı buradan da. <laughs> Hiç kullanılmamış gibi, evet ya ben e, altı tane yanılmıyorsam bazanın altında bıraktım.
Patikleri kullanmış mıdır?
Bırakmış olmama rağmen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çift patik var burada. altı tane zaten bırakmıştım, bunları alıyorum. Çok fazla. Onun dışında burada <laughs> yine parfüm. Ya yine parfümleri var burada. Üç tane, yani erkek parfümü mü bilmiyorum ama aynısından hiç açılmamış üç tane parfüm var ya. Hiç farkı yok yani. Hepsi birbirinin aynısı. Bunlar da çok fazla. Zaten yeteri kadar parfümü var. Havlu artı işte tülbent herhalde gittiği kına geceleri, düğünlerden falan hani hediye ediliyor olabilir ama hiç kullanılmamış. Kullanılmadıysa da yani birine hediye edebilir diye düşünüyorum ya da satabilir istiyorsa. O yüzden bunu da fazlalık olarak görüyorum. Onun dışında yine açılmamış bir saç tokası var. Bu da fazla.
Aradığınızı buldunuz mu?
Vallahi aradığımı bulamadım açıkçası yani bu kısımda ama genel olarak e, hani aksesuar olarak çok fazla kullandığını biliyorum. Bildiğim için de hani onları bıraktım. E, çok fazla makyaj malzemesi var. Onları çıkardım. Aradığımı tam olarak bulamasam da bir şeyler buldum diyebilirim yani.
Bu odadaki incelememiz bittiğine göre salona geçelim ve Reyhan Hanım fazla olduğunu düşündüğünüz ürünler hakkında ne yorum yapacak dinleyelim.
Fazlası zarar.